Fatiha Suresi Mekke devrinde nazil olmuştur. 7 ayettir. Haşiye 1. Bu sureye Kur'an-ı Hakîm'in başlangıç suresi olması cihetiyle açan veya açıcı manasında Fatiha ismi verilmiştir. Ayrıca namazın her rekatında tekrarlanan 7 ayet olması cihetiyle Sem'ul Methani de denir. Ve Kur'an'ın bir nevi fihristi, özü, esası ve bütün mana ve hükümlerine şamil olması cihetiyle de Ümmül Kitab, kitabın anası gibi ünvanları olan bu surenin daha başka isimleri de vardır. İbn Kesir, Nesefi. Kur'an Fatiha'da, Fatiha dahi Besmele'de münderiç içinde olduğuna ehli keşif müttefiktirler. Maneviyat ehli olan evliyalar ittifak etmiştir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Haşiye 2. Bismillah her hayrın başıdır. Bismillah kudret-i ezeliyenin, Allah'ın ezeli kudretinin taalluk, alaka ve tesirini celbeder, çeker. Ve o taalluk abdin kesbine, kulun fiiline ve işine yardım edici bir ruh gibi olur. Öyleyse hiç kimse hiçbir işini besmelesiz bırakmasın. Bir nimetin bidayetinde, başında mümin olan kimse besmeleyi unutmasın, okusun. Ve o nimetin Allah'tan olduğunu bilmekle kendisi ancak Allah'ın ismiyle, Allah'ın hesabına aldığını bilsin. Allah'a minnet ve şükranla mukabelede bulunsun. Mesnevi Nuriye. Besmele hakkında daha geniş malumat için bakınız sözler, 1. söz, lemalar, 14. lema, İşaretül İcaz. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Haşiye 3 ve 4. Semavatta binler alem var. Yıldızların bir kısmı her biri birer alem olabilir. Her yerde, her bir cins mahlukat birer alemdir. Hatta her bir insan dahi küçük bir alemdir. Rabbül Alemin, alemlerin Rabbi tabiri ise doğrudan doğruya her alem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetiyle idare ve terbiye ve tedbir edilir demektir. Ezelden ebede kadar her kim, her kime karşı gelen ve gelecek methü sena, övgü ona aittir. Çünkü sebebi medih, övgü sebebi olan nimet ve ihsan ve kemal ve cemal ve medar hamd, övgüye sebep olan her şey O'nundur, ona aittir. Haşiye bitti. O Rahmandır, Rahim'dir. Haşiye 5. Rahman ve Rahim, eşsiz rahmet ve merhamet sahibi manasında iki sıfat ismidir. Rahman bu dünyada mümin veya kafir, iyi veya kötü bütün mahlukata, Rahim ahirette sadece müminlere nimet veren manasındadır. Haşiye bitti.
Din, hesap gününün malikidir. Haşiye 6. Din kelimesinden maksat ya cezadır, karşılıktır. Çünkü o gün hayır ve şerlere ceza verilecek bir gündür veya hakaiki diniyedir, dini hakikatlerdir. Çünkü hakaiki diniye o gün tam manasıyla meydana çıkar. İşaratül İcaz, haşiye bitti. Rabbimiz ancak sana ibadet ederiz ve ancak senden yardım dileriz. Haşiye 7. Burada ben ibadet ederim değil de biz ibadet ederiz denmesinin hikmeti için bakınız Mektubat 29. mektup. Haşiye bitti. Bizi dosdoğru yola hidayet eyle. Haşiye 8. Bir müminin hidayeti isterse, bir mümin hidayeti isterse ihdina, bize hidayet eyle, sebat ve devam manasını ifade eder. Zengin olan isterse ziyade manasını, fakir olan isterse ita, ihsan etmek manasını, zayıf olan isterse iane, imdat ve tevfik, muvaffak kılma manasını ifade eder. Hakeza. En büyük hidayet hicabın, perdenin kaldırılmasıyla hakkı hak, batılı batıl göstermektir. İşaratül İcaz, haşiye bitti. Kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna, gazap edilmiş olanların ve dalalete düşenlerin yoluna değil. Amin. Haşiye 9 ve haşiye 10. Gazap edilmiş olanların Yahudiler, dalalete düşenlerin Hristiyanlar olduğu da rivayet edilmiştir. İbn Kesir. Amin, kabul et manasında olup Kur'an'dan değildir. Sünnet ile sabittir. Fatiha Suresi Mekke devrinde nazil